Günlük yaşantımızda bazı şeyleri erteliyor olabiliriz. Örneğin spor yapmak, yürüyüşe çıkmak, ödev yapmak, tez yazmak, ev işlerini yapmak gibi birçok şeyi ertelemiş olabiliriz. Erteleme kısa vadede bizleri rahatlatıyor gibi gözükse de aslında uzun bir süreç içerisinde bizlerde stres ve kaygı yaratır. Yetersizlik, mükemmeliyetçi yapı, başarısızlık korkusu, yanlış yapmaktan korkma, olumsuz duygularımız ve zamanı doğru kullanamamamız aslında erteleme davranışımızın nedenleri arasında sayılabilir. Peki, erteleme davranışıyla nasıl baş ediyor olacağız? Bunun için öncelikle kendimize bazı sorular sorarak başlayabiliriz. Örneğin bu davranışımın sıklığı ne şekilde? Bu davranışımın artı ve eksi yönleri nasıl? Ya da bu davranışımdan neden bu kadar çok kaçınıyorum? Ya da bir soruda bu davranışımın aslında daha çok hangi konularda ve hangi temalarda olduğu şeklindedir. Eğer sorularımızı sorduysak ve yanıtlarımızı verdiysek o zaman birkaç noktaya daha değinebiliriz. Öncelikle bu süreç içerisinde kendimize kızmak ya da kendimizi suçlamak yerine aslında duygularımızı kabul ederek kendimize olumlu telkinlerde bulunabiliriz. Ayrıca aynı anda birden fazla işi yapmak yerine işlerimizi küçük parçalara bölebilir, zamanımızı buna göre ayarlayabiliriz. Başlangıç ve bitiş tarihlerimiz olabilir. İşlerin üzerimizde yarattığı duygusal iş yükünü hafifletebiliriz. Dikkatimizi dağıtacak unsurları bir kenara bırakabiliriz. Mükemmeli beklemek yerine mükemmel olmadan da sürece başlamak bizim için önemli bir adım olacaktır. Eğer şu an bu videoyu izliyorsanız ve sizlerin de erteleme davranışı varsa o zaman bugün harekete geçmek için güzel bir gün. Sevgiyle kalın.